Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Skywars'ın ikinci bölümündeyiz. Yanımda Mert var.
Evet, işte bu daha güzel bir giriş oldu.
<laughs>
Geçen bölümün girişini hatırlatmak istemiyorum. <laughs> Arka plan müziğimiz de müthiş yani. Tarrak. Kanka duyuyor mu?
Ya bir şeycik olmaz ya televizyonda.
Televizyondur yapar. Dur. Aa dur yanındayım, geleyim mi? Düştüm.
Düştün mü?
Yok, içeri düştüm, merak etme.
Adam var, dikkat et.
Ya o bir geliyor mu lan? Harbi geliyor. Oo, aldım.
Helal kanka, ben yanına geliyorum ben.
Gel ben de şöyle yapacağım. <laughs>
Abi atma lan.
Şiş çiçekçi.
Lan ölüyorum ölüyorum.
Ben atmıyorum. Geldim.
Oğlum ya. Abi şuraya koysana az bir şey.
Öldün mü? Geldim geldim dayan. Sen gel bana. Gel bana. Dur yol yapıyorum ben. Gel gel, yaptım yol.
Evet.
Ben geleyim ya da. <gasps> Uuu.
Abi manyak mısın, öldürüyordun.
Tırstım bir an, dur. Bekle. Tamam da devam et.
Başka birisi zannettim galiba. <laughs>
Aynen. Bir an skinini tanıyamadım. Oo öldü, güzel.
Kanka yalnız benim canım az. Şuraya saklanmış. Ha adamı tara lan.
Ana no knockback var şerefsizde. Hack bak, hack.
Hileli olunca
Hack bu.
bir insan. <laughs> Abi uğraştıracak işte yine bizi ya.
Ay. TNT patlattım. Boom. Bir bok olmadı. Gecikmeli patladı.
Lan adam üstümüzde dur.
Ya anan. Oğlum no knockback var, hack piç. Boşuna uğraşma. Geleceği varsa <laughs> göreceği var yani.
Öldür. Gel ikimiz de bak gel.
Gel göğüslük vereyim. Dur dur gel. Gel. Al attım. Al.
Dur lan.
Önümde. Koş. Lan alsana.
Oğlum korkudan gel şuraya, bizim oraya at ya.
Düşüyordum lan az daha.
Gel adam geliyor gel. At.
Biraz daha oldu. Su koydum al ya.
Atsana abi.
Al attım.
Gel gel.
Dur lav koyalım altına. Lavı gösterme. Başka.
Nasıl taktik kanka?
Hı.
Düşmeyelim ha.
Lan!
Bu TNT koydu. Ay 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 ay.
Oğlum manyak mısın? Gel şuraya.
Canım yok. Bitti canım. Dikkat et, TNT koyuyor. Kaç bizim oraya. Yok, su var orada da. Diğer tarafa gel. Yol yapıyorum ben. Ya varmış yol.
<laughs> Tamam tamam gidiyorum.
Gel. Çabuk gel. TNT koyacak. Lan gel. TNT koydu. Güzel atla. Atlamayı da bilmiyor. Ortaya kaçalım mı diyeceğim.
Hayır hayır gel gel.
Kartopu atar.
Bunun senin kaç tane
Bende 7 tane var. Atsın, bekle, TNT'lerini bitirelim.
TNT'n var işte. Hileli ya.
Aynen.
Aşağı atla.
Hilleri. Aha öldürdü beni. Orçun market. Öldür onu.
Aa yendim.
Tamam gel. 3 deyince atlıyoruz.
Ya böyle alırım işte. Adam olacak.
Gel. Uf kastı. 1 2 3.
Ha.
Yan yan yok değiliz. Aynı yerde değiliz.
Kule var mı altında?
Evet. Aa tamam, aynı yerdeyiz.
Aa neredesin?
2 1 0.
Abi burayı hiç sevmiyorum ya. Adamlar hemen geliyor alıyor.
Evet de bir ton chest var.
Chest olsa ne olacak abi?
Abi hiçbir şey çıkmadı ya. <laughs> Harbi geri zekalı bunlar. Geliyorum, neredesin?
Ben vallahi bir yerdeyim ya.
Aa, tam, tam önümdesin ya, yuh. El Ayşe.
Nasıl tanımıyorum? Nasıl tanımıyorum lan?
Çok önümdesin. Ay pressure plate'im yok ya.
Oha adam karşıda atıyor lan.
Aldım adamı. Birisinden lag'dan çok gecikmeli aldım. Çok bir zırhım var. Golden Apple'ım var. Göğüslüğüm var. Kafalığım yok. Bunda taş kılıç var. Oo, biri geldi. Ay lav koydu.
Kanki burada adam var.
Öldürdüm adamı ama lav koydu.
Burada ekli adam var. Ananı Golden Apple değil.
Lan birisi üstümdeki şeyi kapıyor.
Oğlum ne oluyor lan? Al işte abi öldüm ya.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
<laughs> O zaman bugünlük de bu kadar.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere.